Selamlar arkadaşlar. Queen's Park Rangers'la dokuzuncu bölümle karşınızdayım. Evet, bu videoya biraz üzgün başlıyorum. Çünkü geçen videodan hatırlarsanız Manchester'a iki sıfır kaybettik. Ama sağlık olsun, futbol böyle bir şey. Demekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Yolumuza bakacağız. Devam edelim bakalım. Hocamız, baş antrenörümüzün kurduğu takımla. Biraz kendime gelmem lazım. William Moke bu arada iki çalım. İçeride Moke son pozisyonu bitiremedi. Tranmere sekizinci sırada, biz lideriz. Paul Tierney taçı uzun kullandı. Rose'un önüne. Jerome Thomas aldı. Thomas çok hızlı gerçekten. Savunmaya kaptı, arkasına girdi içeriye. İçeride boşluk. William Moke golünü atıyor. William Moke ilk golünü attı. beş maçta golü yoktu. Bir asisti vardı. Güzel oldu. William Moke pozisyon arıyor. Ya arkadaşlar, William Moke'yi ben Fransa'da da oynattım. Bastia'yla, işte Nantes'la oynarken William Moke'yi aldım. Güzel bir santrafor da oldu mu yanında? William Moke çok güzel sağ kanatta. Genelde Fransa'da dört üç üç oynardım. Düz dört üç üç. Yine William Moke'nin önüne. William Moke çok güzel sert vurdu. iki oldu. Bugün William Moke'nin günü, tamam, anlaşıldı. William Moke Manchester'daki yapamadıklarını burada artık liginde en azından bize unutturacak. İlk yarı evet iki sıfır bitti. İkinci yarıdayız. Değişiklik yapacağım birazdan. Korneri kullanalım. William Moke korneri kullandı. Arka direğe doğru Matthew Ross sert vurdu. Shittu tamamladı. Shittu uçarak geldi oraya. Gerçekten. Ya şampiyon oluruz gibime geliyor ya. Şu an maç eksiğiyle bile öndeyiz. Bu arada kim sakattı? Matthew Rose'un yerine Rowlands'ı alalım. Moke dursun. Thomas'ı biraz dinlendirelim. Yani şampiyon oluruz gibime geliyor. Maç eksiğiyle sekiz puan öndeyiz. Carlisle Rowlands'a. Rowlands topu uzaklaştırıyor. Bir çığım. Oyun kurmaya çalışıyoruz. Sağ kanadı gördü. James Panayi. William Moke'ye doğru atacak. William Moke'nin önü boş. Çok dengesiz yakaladık. William Moke. üç gelir mi? William Moke. Üçüncü gol atacaktı.
Dakikalar altmış beş, yetmiş. Bir değişiklik daha yapalım. William Moke günün oyuncusu. Çizgiye indi, kesti. dokuz numarayı gördüm. Parkin vurdu, döndü. Kier orada. Parkin. Oha, bu arada Kier kadrodaymış. <laughs> Gördüm hoca oynatıyormuş Kier'ı. Oo, ofansif orta saha olarak Kier'ı bugün denemiş hoca. Birçim. İlk defa gördüm dakika yetmiş üç. Kier'e da bayağıdır şans vermiyorduk. Evet, bir değişiklik yapalım. David Murphy. Paul Tierney ile. Kier'ı sola atalım. Deniz Ori biraz orada on numara gibi takılsın. Kier yetmiş beş dakika takıldı o tarafta. Pek bir şey yapmadı. beş, beş pas. Bir, ko-, bir koşuş var, içeriye giriş. iki foul yapmış. Evet, maç böyle bitti. William Moke maçın adamı, iki gol onla oynadı. Çok güzel oynadı. beş. Bakalım dört defa run. dört defa koşu yapmış. West Ham. Evet. Rowlands'ın iki hafta bir sakatlığı var. Birchum'un her zaman olduğu gibi dinlenmeye ihtiyacı varmış. Yani elimden geldiğince oynatmamaya çalışmayı düşünüyorum. Fakat yani direkt şunu koyabilirim dediğim orta saha yok açıkçası. Ve şu anda ligde de bayağı bir şey aldık. Bu arada Leo Cooker'a bir trilyon istediler. Ne iki trilyon istediler. iki nokta iki trilyon. Biz bir trilyon olarak şey yapalım. Joey Barton oynamak istiyormuş. Ben seni oynatacağım Barton. Bekle. Seneye ben seni alacağım. İkinci lige gelirsen seni oynatacağım. Birchum'un yanında Barton çok güzel oynar. İkisi. Yani aslında çok güzel oynamaz ikisi. İki tam, tam defansif orta saha. Değişmeli olarak oynatabiliriz. İkisi birbirine yakın oyuncular. Şu maçı da oynayalım. Hoca bu arada Ederson'u pek kadroya almıyor. Şöyle bir şey yapacağım. Tierney'i biraz dinlensin. Birchum'u oynatmayacağım. Birchum yerine. Orada Rollins da sakat. Panay'ı oraya atacağım. Deli'yi bayağıdır oynatmıyoruz. Parkin bu ara suskun. Evet. Parkin bu ara suskun ve biraz sakatlık, formsuzluk var Parkin'de. Ederson Parkin'e. Parkin'den bahsetmiştik. Hadi golünü at. Olmadı. Thomas koşturuyor. Olmadı. Ederson bir orta, Parkin orada. Kaleci uzaklaştırdı. Çift yumruk. Okey, koşturuyor, savunmaya yardım. Uzaklaştırdılar.
David Murphy atak tazeleyeceğiz, olmadı. Topu çok açtı ayağından, Thomas yakaladı. Thomas Parkin'e. Parkin vurdu kafayı, kaleci çıkarttı. Bu arada Mark Pierce'ı almıştık. Bir onu deneyelim. İkinci öbür maç. David Murphy. Aa, çok güzel bir pozisyon orada. Kaleye vurmayı denedi. Güzel de vurdu. Ederson. Pozisyon yaratmaya çalışıyoruz. Ederson baktı şöyle bir. Kendi gitti. Rose'u gördü boşta. Rose da sola dönecek. David Murphy. Tam olarak savunma yapıyorlar ya. Öyle söyleyeyim size. Şu an on kişi savunma yapıyorlar. İçeriye bir top. Parkin arkada Thomas. Yaz bunu Thomas. Ya ayağının dışıyla vuruyor. Nasıl, neresiyle vuruyor? Sağ üstüyle mi vuruyor ayağını bilmiyorum. Manchester'da da kaçırdı böyle. Ayağının sanki sağ üstüyle vuruyor gibi topa. Plaseyi bıraksa gol olacak. Bu arada Ederson düz vuruş. Direkten döndü Thomas. Yani şuradaki son vuruş bile, bir şey söyleyeyim mi size? Ya biraz bu oyundan anlıyorsam, biraz da top oynadıysam eminim ki oradaki topa bile ayağının dışıyla vurdu ya. Öyle ayağının dışını Quaresma sanki mübarek. Dışını kullanıyor ayağının. Top sürerken, hadi top sürerken dışıyla sürersin. Daha hızlı sürersin. Son tiklemeleri bile ayağının dışıyla yapıyor. Bu arada iki olur mu? Olmadı. Oyun kurmaya çalışıyoruz orta sahada. Ross, Ederson gelişine vurdu. Matthew Ross araya Ederson, James Panay, Ederson gelişine vurdu. Beşinci şutu olmuş mübareğin. Şimdi kırk beşte ben bunu çıkartacağım. Ya takım karşı takım kapalı oynuyor olabilir ama o kadar pam güm bam güm de vurulmaz yani. Bu takımın da bir şeyi var. Carlisle David Murphy. Soldan bindiriyor. O, Thomas vurdu yine. Yani elli sekiz dakikadır şöyle bir bindirme ben görmedim. Soldan filan. Bakın Sheridan girdi oyuna. Yani iki oyuncu da çok farklı. Şimdi mesela Sheridan oynasaydı ilk kırk beş dakikada sağdan soldan atak gördük. Fakat Ederson da çok da öyle. Ederson içeriye kat ediyor, vuruyor. Yani on beş yirmi dakikadır kenarlara iniyoruz. Thomas döndü Sheridan'a. Vurdu Sheridan'da. Ya bu pozisyonlarda vurulur.
Dakika yetmiş beş. Murphy yakaladı. James Panayi'ye. James Panayi. O da vurdu. Oo! Sert vurdu. Çok sert vurmuş. Güzel de oynuyor ya. altmış pas sınırına dayanmış. David Murphy'yi çıkartacağım. O olmadı. Sheridan kullandı korneri. Wilson koşturuyor. Savunma kapandı. Wilson bir ortada uzaklaştırdılar. Evet, bir değişiklik daha yapalım. Deniz Oli. Kim? Parkin yorulmuş. Parkin sakatlıktan sonra bir formsuzluk var Parkin'de. David Murphy girdi araya Thomas'ın önüne. Thomas pozisyon arıyor. Dakika seksen. Sıfıra inecek. Thomas vurdu, yine kaleci çıkarttı. Bu sefer Plase vurdu. James Panay, Sheridan. Tekrar sola. Bakın Sheridan kırk beşte girdi. yirmi sekiz pas. yirmi dokuz pas, yirmi dört. Ederson. Evet. Thomas maçın adamı. Güzel. Yolumuza devam ediyoruz. F A Cup üçüncü turda Stevenage ile oynayacağız. üç Ocak'ta. yirmi altısı Grimsby deplasman. Ard arda dört deplasmanımız var. Güzel. Ray Cooker kontratı şeyi kabul ettiler. üç yüz elli. Tamam. Şunu sadece değiştireceğim. Şunu da biraz vereyim. Cooker. bir trilyon. Da bir trilyonumuz yok. sekiz yüz. bir trilyon da bir trilyonumuz yok. Güzel. Satacak da adamımız yok. Bu Dali'yi satabilir miyiz? Etmez o kadar para. Tierney'i ver, yeni transferimiz. Yeni hocamız etkili. Matthew Rose orta sahada dursun. William Moke. Moke'nin daha çok katkı yapması lazım. yedi maçta iki gol bir asist. Rio Cooker e, ertelenecek mi? Bir hafta daha dileyelim de alamayacağız. Kimi satacağız abi? Kimi satacağız? Richard Keane iki gol yedi asist. Grimsby ile oynuyoruz. Hala maç eksiğimiz var. sekiz puan öndeyiz. Şu Pierce'i deneyelim. Diğer tarafı bozmayalım.
İkinci yarı bir denerim onu. Evet, ilk korneri kullanıyoruz, dakika bir. Michael Foley Sheridan içeriye girdi. Sam Parkin orada olmadı. Sheridan tekrar vurdu. Güzel vurdu Sheridan ayak içiyle. Ya muhtemelen mevkisel orada Ederson, Ederson da oldu mu? Ederson da vuruyor. Ben muhtemelen yetki verdim orada. Tak, çok detaylı bakmadım taktiklere de. Thomas solda. Crowe peşini bırakmıyor. Thomas içeriye girdi. Evet, plase. Çok şükür. Çok şükür. Tertemiz bir gol attı yani, ayak içini bıraktı. Bu. sekiz on tane pozisyona girmene gerek yok. Bu. William Moke geriye döndü. Forbes. Tekrar Moke'ye atar mı? Sola döndü tam. Paul Tierney oradan çıktı. Çok güzel destek verdi. Paul Tierney bindiriyor. Son çizgiye indi Tierney. Kesti o. Oo, Bircham çok güzel geldi Mark Bircham. Hakikaten harika gol. Yani demarke pozisyonda geldi. Çünkü defans oyuncuları, karşı takımın defans oyuncuları ileri hücum hattını markaj halindeydi. Tierney de çok güzel kesti. Gelen oyuncuya, arkadan gelen oyuncuya bitirdi. Bu arada bir pozisyon kalecimiz güzel çıkarttı. O orada bir karışıklık var. Uzaklaştırdılar Panay'ı. Michael Foley Sheridan. Sola çok güzel Thomas. Thomas kalecinin üstüne. İlk yarı bir sıfır. Sam Parkin'e ne oldu arkadaş ya? Şu anda beş oynuyor. Parkin kafayla indirdi Panay'ı. William Moke'nin önünde bir boşluk. William Moke içeri girdi. Pozisyon William Moke. Güzel. Panay da asist yaptı. Ya Panay hakikaten orta sahada oynuyor. Yani center back asıl pozisyonu orta saha. Defans, özür dilerim. Sol back, sağ back, stoper de oynar. Her yerde oynuyor. Orta saha oynatıyorum. Ön libero de oynuyor ya. İlginç. Parkin koşturuyor bu arada. Orada bir karışıklık. William Moke araya girdi. Oo, güzel attı. Olmadı. Dakikalar altmış üç. Dakikalar yetmiş. İki oyuncu değişikliği yapacağım. Mark Pills. Jerome Thomas biraz yorulmuş. Deniz Oli ile Moke ile yer değiştireceğim. Çok zorlamaya gerek yok. Sakatlıklar olabilir. Yani güzel oynadılar.
Evet, bir pozisyon. Savunma uzaklaştıramadı. Pierce orada. Hadi bakalım. Asist olur mu? Pierce vurdu. Gelişine de orada Deniz Oli vurdu. Kaleci çıkarttı. Mark Pierce korneri kullanıyor. Hadi ilk asistini yap. Geriye Forbes'e. Forbes tek top Pierce. Savunma dengesi bozuldu. Pierce. Uzaklaştırdılar. Carlisle yakalayamadı. Yakaladı mı? Yakaladı. Kaydı aldı. Tierney bu arada yine sarı kart gördü. Bunun bir disipline ihtiyacı var bu çocuğun. Çok sarı kart görüyor. Maçın adamı Thomas. üç sıfır kazanıyoruz liderlikte. Liderlik koltuğunu bırakmıyoruz. Evet, yönetim Nick Blackburn galibiyete sevinmiş. Yani elli üç puan maç eksiğimiz var. Şöyle bir bakalım. Onandilav Sam Parkin arkasında, Ederson arkasında geliyorlar. Gol olarak Parkin on altı, Richard Walker Blackpool'da yakalamış. Yani hakikaten şu özelliklerle bu golü atması gerçekten, bakar mısınız? Santrofor, kafa bitiriciliği var. Kafa, kafa vuruşu var. Bitiriciliği fazla yok. Zihinsel özellikleri güzel. Pozisyon almayı biliyor muhtemelen. Ki yirmi üç maçta on dokuz gol atmış. Geliyor Mark Starlett on dört gol. Bu da yirmi dokuz yaşında. Biraz top sürmesi var. Helal olsun ya, şu özelliklerle bu golleri atmışlar ya. Asist durumuna bakalım. Biz biraz geride kaldık asiste. Gareth Davis. İzliyorum bunu. yirmi yaşında. Defansif orta saha ama helal olsun on beş asist yapmış. Ricky Lambert bir ara Liverpool'da oynamıştı. Hücuma dönük orta saha. Güzel frikik şeyleri var. Golleri vardır. Bu durum böyle. Forma durumuna bakalım. yirmi iki maç daha bizde oynayan yok mu? yirmi bir maç Carlisle var. Shittu o kadar da oynamamış. Shittu da yirmi oynamış. yirmi iki oynayanlar var, evet. yirmi bir maç, on yedi galibiyetim var. iki beraberlik, iki yenilgim var. Yani en yakın rakibim on altı gol yemiş. Ben daha altı gol yedim. Gol yemiyorum. Çünkü kaleci ve savunma attım gerçekten güzel. Yani bu takımın şu altısıyla ben ikinci ligde de direkt, e, First Division'da da direkt oynayabilirim. İnanın yani. Hiç bozmadan o altıyı. Colchester'la oynayacağız bu arada. Kalede Richmond. Savunmanın sağında Forbes. Ee, solda Murphy hazırmış. Tierney. Tierney'i oynatalım. Carlisle olmadı. Shittu, Carlisle, Birchum değil. Ee, orada Panay. Nerede Birchum? Ters mi yaptık? Tamam, böyle de oynayabilirler. Şu altı Oynar. İkinci ligde de oynar. First Division'da da oynar. Arkada Ederson. İleriye üçlüyü koysun. Evet, Colchester'da zorlu bir maç olabilir. Yağışlı bir hava. Hadi bakalım etkili gelelim. Olmadı, Forbes atağa devam ediyor. Kesti Parkin'in. Parkin gol orucunu artık boz. Carlis de orada aldı. Foul yapmış. O Moke sarı kart yedi ya. Carlis'i foul yaptı. Hava da yağışlı tabi. Pek pozisyon olmadı ilk yarı. İkinci yarıya geçelim. Bir çim geriye döndü Tierney. Tierney soldan bindirdi Thomas'ın önüne. Thomas. Oo, sanki gol. Gol gibi gördüm. Güzel vurdu ama olmadı. Danishittu. Bir çimin orada penaltı alır mıyız? Bir çim olmadı. Panayi. Çok güzel bir top attı. Haydi Ederson. Dönen top. Tamamlayamadık ya. Dakikalar yetmiş. William Moke. Yine yararlı oynuyor. Pozisyon buluyor ama olmadı. Ederson korneri kullanacak. Haydi bir ön direk organizasyon derken o savunma uzaklaştırdı. Vine tek başına gidiyor. Rowan Vine olması lazım. Forbes yanında. Vine gidiyor. Forbes çok açtı ayağından. Girdi Forbes. Kalecisine gönderdi. Richmond uzaklaştırdı. Parkin indir topu. Olmadı. Bir çim orada araya girdi. Dakikalar yetmiş beş. Sheridan oyunu alacağım Ederson'un yerine. Denis Oli'yle de sarı kartlı Moke'yi çıkartacağım. Matthew Rose'u da Carlis'in yerine alacağım. Riske girmeye gerek yok. dokuz puan. Fark var hala. Güzel. Pozisyon hatası oldu. Yakalayın. Çok şükür girmedi. Bu şekilde bitti maç. Colchester'da sekizinci sırada yerinde. Evet. Q P R yenilmezlik rekorunu sürdürüyor. on yedi maçtır yenilmiyormuşum. Bravo. <laughs> Yani zaten gol yemediğimizden belli. on yedi maç. Evet. Çok iyi. Fenerbahçe'nin şeyi gibi oldu. Osasuna John Welch'e sekiz yedi yüz elli teklif etmiş. E alsın, ne yapalım şimdi biz yani. Ben sekiz yedi yüz elliye sekiz tane oyuncu alırım. İkinci ligde. Ki o kadar paramız yok da.
Yani şimdi burada açık konuşmak gerekirse seneye Kier'ı falan hiç takımda tutmam. Joe Dolan bu arada. Kontratı bitiyormuş. İmza attırmayı deneyelim diyeceğim de yani sekiz yüz lira tazminat ödeyeceğiz. sekiz yüz milyar tazminat ödeyeceğiz. Kuzey İrlandalı Joe Dolan. Gerek de yok. Matt Hill var. Sol stoper profesyonel olabilir. yedi otuzda oynuyor. Gelir mi? beş yüz elli gelmez. Boş ver. James Joyce Manchester'da. Satılık zaten, bunu parayla alırız. Gary Fiskan'ı geç. Thomas Pittler'ı geç. Bunları geç. Alex Christot mu bu? yirmi iki yaşında. Geç. Richard Wood'u alırım bunların yerine. Lan Sharps. Geç. Kötü oynuyor. Geç. Anthony Gardner. Ha bize gelmez. Bakar mısın şu özelliklere? Çok güzel oyuncu ama gelmez bize. üç yüz elli milyar. Bunların hepsini geç. Hiçbirine şey yapmaya. Rohan Ricketts bu arada listemde. Premier Lig'de bunu kesinlikle takımımda istiyorum. Tam bunların hiçbirini alamayız. Biliyorum çünkü. John Welch'e bir şansımı deneyeceğim ya. Gelmez ama. Yetmez ama. <laughs> Evet. Geç geç, bunların hiçbirini şey yapıp almaya değmez. Şimdi bunları ben sözleşme imzalatırsam bir nevi sanki bonservis vermişim gibi ceza bedeli ödüyoruz. Çünkü daha kontratları varken altı ay e, alıyoruz. Parayla almak daha mantıklı yani. Daha uyguna geliyor. Bu arada ödüller verildi. Barcelona Patrick Kluivert oyuncu, yılın oyuncu ödülünü aldı. Roma'dan Walter Samuel, Real Madrid'den Beckham, World Footballer of the Roberto Carlos, Thuram, Avrupa'nın en iyi oyuncusu Rüştü Reçber Barcelona'dan, helal olsun Casillas, Zambrotta. Danny Quaid ayın oyuncusu seçilmiş. Ayın genç oyuncusu Eddie Hutchinson. Ben yine ödülümü aldım. Arda arda Ekim, Kasım, Aralık çok güzel. Kaleci Santiago Canizares Cantoldo. Defans oyuncusu Mancini Roma'dan çok iyi. Ondan sonra Cannavaro. Van der Meyde var. Valencia'dan Vicente. Çok güzel oyuncudur. Ronaldo. Tabii ki Real Madrid Ronaldo. Welsh Liverpool'da kalmış. Güzel. bir Ocak iki bin dört.
F A Cup maçı var önümüzde. Rio Cooker transferi erteleniyor mu? Yani ertelenmiyor, alamıyorum. Güzel gidiyoruz. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Evet. Şöyle baktım mı? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Sonraki videoda bir on maç falan yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.